Binlerce İsrailli toplandı. Başbakan Netanyahu'nun istifasını istediler. Esirlerin eve dönmesi için ateşkes çağrısı yaptılar. Polisle arbede yaşadılar. Netanyahu hükümetine karşı her hafta cumartesi günü düzenlenen protestolar bu hafta da sürdü. On binlerce İsrailli ülke genelinde düzenledikleri gösterilerde bir kez daha esir takası anlaşması istedi. Netanyahu başbakanlığındaki hükümetin istifa etmesi ve erken seçimlere gidilmesi yönündeki taleplerini yineledi. Gösteriler başkent Tel Aviv başta olmak üzere Batı Kudüs, Hayfa ve Natanya kentleri gibi ülkenin pek çok farklı noktasında düzenlendi. Tel Aviv'deki protestoların adresi Netanyahu hükümetinin yargı düzenlemelerine karşı yapılan gösterilerde sembolleşen polisin demir bariyerlerle kapattığı Kaplan Caddesi oldu. İsrail bayrakları taşıyan binlerce protestocu, Başbakan Netanyahu ve hükümetindeki siyasetçiler aleyhinde pankart, afiş ve dövizler taşıdı. Caddede kurulan platformda hükümeti eleştiren konuşmalar yapıldı. İsrail basını söz konusu gösterinin 7 Ekim'den beri düzenlenen gösterilerin en büyüğü olduğunu belirtti. Muhalefet lideri Yair Lapid de gösteride yaptığı konuşmada erken seçim çağrısını yineledi. Netanyahu ve hükümetinin İsrail toplumunu oyaladığına dikkati çekti. Netanyahu'nun İsrail halkı arasında ayrımcılık yapan yasalar çıkarmakla meşgul olduğunu vurguladı. İsrailliler Kayseyra'da Başbakan Netanyahu'nun evinin önünde gösteriler düzenledi. Burada İsrail polisi göstericilere sert müdahalede bulundu. Göstericiler yerlerde sürüklendi. Kelepçelenerek gözaltına alındı.